Merhaba dostlar, hoş geldiniz. More to Read bir kitabımızın yetmiş sekizinci metnini bu videoda sizinle beraber çevireceğiz. Evet, uzun bir süre oldu. En son yetmiş yedinci videoda kalmıştık. Yoğun istek üzere yetmiş sekizinci metni bu videoda çevireceğiz inşallah. yetmiş sekizinci metnimize hemen başlayalım. Metnimizin başlığı Ballooning. Bildiğiniz üzere balloon, balon demek. I N G takısı getirerek ne olmuş? İsim olmuş. Değil mi? Fiilimsi olmuş diyelim biz buna. Fiilimsi balonlama anlamına geliyor. Değil mi? Balonlama derken neyi kastediyoruz? Bir şeyi balonla uçurma. Yani balonun içinde uçma. Balonculuk da diyebiliriz yani. Balon yapma işi, eylemi. Balon kullanma sanatı, bilimi şeklinde de söyleyebiliriz. Borsada da e, hisselerin suni yükselmesine neden olma, balonlama, şişirme gibi söyleyebiliriz. Ama bizimkisi bildiğimiz e, Zeppelin gibi uçan balonları kastediyoruz. The first means of air transportation was not. Ana verbimizi işaretledik. Hava ulaşımının ilk aracı değildi. Ne değildi? The airplane. Uçak değildi. It o idi. Ne idi? Bu it buraya gidiyor. Sorular çözerken dolduracağız. Was the balloon. Balondu. Yani uçak değil, balondu. People traveled. İnsanlar seyahat etti. By balloons. Balonlarla. Ee, hundred years. yüz yıl. Before there were planes or jet aircraft. Uçaklar ve jet hava taşıtlarından var olmadan önce yüz yıl balonla seyahat ettiler. In those early days, bu erken günlerde, bu ilk günlerde, yani balonlu günlerde, balonla uçma diyelim biz buna, was exciting, heyecan verici, heyecan veriyordu. But ancak it was also dangerous. Ancak o ayrıca, o ayrıca tehlikeli idi.
Sometimes, bazen, the balloons fell suddenly. Ee, bazen balonlar ani bir şekilde düştü. Sometimes, bazen, they burned, onlar tutuştu. But these dangers, ancak bu tehlikeler, did not stop, durdurmadı, the balloonists, baloncuları. Balon satan baloncu amcalar değil, tabii ki de bu balon kullanan kişileri, balon üreticilerini, bu baloncuları. Flying a balloon, bir balonun uçması, is not like gibi değildir. Flying a plane, bir uçağın uçması gibi değildir. Şöyle de diyebiliriz. Uçan bir balon, uçan bir uçak gibi değildir. Artık tercih size kalmış. It is, it dediği şey ne? Tabii ki de subjemiz. Burası. Completely different. Tamamen farklıdır. Is'den dolayı dır oldu. Because çünkü balon has no engine. Motoru yoktur. And therefore ve bundan dolayı no power of its own. Kendisini kapatamaz. Durduramaz. The wind directs. Rüzgar yönlendirir. Directs burada verb olmuş. The balloon. Balonu rüzgar yönlendirir. It goes where the wind blows. It balon goes gider. Where o yere, the wind rüzgar, blows üfürür. Balon rüzgarın üfürdüğü yere doğru gider. The pilot can control only the height of the balloon. Pilot kontrol edebilir sadece balonun yüksekliğini. He or she can rise yükselir and lower alçalır the balloon balonu. Ne diyeceğiz? Bu pilot, he or she olan pilot can rise yükseltir and lower ve düşürür, alçaltır balonu. Niçin? To find bulmak için the right doğru wind direction rüzgar yönünü. Doğru rüzgar yönünü bulmak için yukarı aşağı yönlendirir. This is how a good pilot controls where the balloon goes. Bakın burada iki tane yapı var. This is bu Bu is, dır, dir. Nedir? How'dan sonraki kısım. Ama kontrolden sonra where de var. Burada da bir sıfat geliyor, değil mi? The balloon goes. O zaman diyeceğiz, balonun nereye gittiğini kontrol eden iyi bir pilottur. Bu işi yapan kişi balonun nereye gideceğini, gittiğini e, kontrol eden iyi bir pilottur. Yani daha Türkçesi balonun nereye gideceğini e, iyi bir pilot kontrol eder. E, iyi bir pilot böyle kontrol eder. The first balloon flight, ilk balon uçuşu, took place yani take place gerçekleşti, meydana geldi. bin yedi yüz seksen üç yılı Fransa'da. İki Fransız kardeşler made yaptılar. Ne yaptılar? A very large paper bag. Büyük bir kağıt çanta yaptılar. It was a test balloon without passengers. Yolcusuz bir test balonu idi. Değil mi? Was verb'ümüzü işaretliyoruz. It was filled, o dolu idi. With hot air, sıcak hava ile dolu idi. Hot air is lighter than cold air. Sıcak hava soğuk havadan daha hafiftir. Burada da ne görüyoruz? Komparatif yapısı görüyoruz. So bu yüzden it pushed the balloon up. O balonu yukarı itti, yukarı taşıdı. Bu kardeşlerin sıcak hava balonu went up yani go up, yukarı çıktı. Ne kadar? Gökyüzünde bin fit yukarı çıktı. Dördüncü paragraf. Later that same year. Bu aynı yıldan sonra iki diğer Fransız went up gittiler. In a basket bir sepette, attached bağlı, under a balloon bir balonun altına bağlı bir sepette gittiler. Yani bizim bu Kapadokya'daki balonlar gibi düşünebiliriz. They built a fire under. Altına bir ateş inşa ettiler. Şu kısma. Aynı Kapadokya'dakiler gibi.
To make, yapmak için, the air hot, sıcak hava üretmek için balonun altına bir ateş çıkarıcı, bir ateş inşa ettiler. This made the balloon, bu balonu yapacak, stay up in the air, havada yukarı doğru kalmasını sağlayacak. For a few hours, birkaç saat. But their balloon, ancak onların balonları, was tied, bağlı idi. Nereye? To the ground, zemine, yere bağlıydı. Demek ki buradan da zemine iple bağlamışlar. So bu yüzden it could not go anywhere. Hiçbir yere gidemedi. The first free balloon flight. İlk e, bağımsız balon uçuşu bin yedi yüz seksen üç yılı Aralık ayında idi. Balon uçtu yirmi beş dakika Paris'in üzerinde. It traveled about, o yaklaşık olarak beş buçuk mil seyahat etti. Bu balonla uçma işi continued, devam etti, to grow, geliştirmeye, gelişmeye diye ya da in popularity, toplumda, kamuda. And soon, ve yakında, other balloonists, diğer baloncular, tried longer flights, daha uzun uçuşlar denediler. Biz şuraya e, serbest uçuş diyelim. Serbest balon uçuşu, serbest balon uçuşu diyelim. Diğerleri uçmamıştı, sabit duruyordu. Bu almış başını gitmiş. A major event in history of ballooning was. Balonla uçma tarihindeki en büyük olay idi. Neydi? The first long flight over water. Su üzerindeki su üzerindeki ilk uzun uçuş idi. Ne zaman? bin yedi yüz seksen beş yedi Ocak'ta. Bu iki kişi made, yaptılar, the first trip, ilk seyahatleri seyahati yaptılar. Ne üzerinde? İngiltere, İngiltere ya da İngiliz kanalında. Neredeki? Neyde? Bir hidrojen balonunda İngiliz kanalı üzerinde bir seyahat yaptılar.
After about an hour, bir saatten sonra onların balonları umulmadık bir şekilde unexpectedly lost gas, gaz kaybetti, kaçırdı. And began to go down, aşağı düşmeye başladı. Toward the water, suya doğru düşmeye başladı. They threw out, onlar threw out, attılar, attılar. Some equipment, bazı ekipmanları, and food, gıdaları, to make the balloon lighter, balonu daha hafif kılmak için, yapmak için, hafifletmek için. But ancak it still continued to, ancak o hala düşmeye devam ediyordu. So böylece bundan dolayı they threw out almost everything. Onlar her şeyi attılar. Ya da bunun üzerine diyelim. Bunun üzerine onlar her şeyi attılar. In the basket even some of their clothes. Neredeki? Sepetteki her şeyi attılar. Hatta elbiselerinin bazılarını da attılar. Üstlerindeki kıyafetleri de atmışlar. Finally, sonunda, after about three hours, üç saatten sonra they landed in France. Fransa'ya indiler. Cold but safe. Soğuk ancak güvenli. İngiltere'den Fransa'ya uçmuşlar. Devam ediyoruz. Ee, on dokuzuncu yüzyıl boyunca balonla uçma popüler idi. Ne zamana kadar? The invention of the airplane, uçağın icadına kadar. There were balloon races all over Europe. Tüm Avrupa boyunca balon yarışları vardı. Balonlar were also used, ayrıca kullanıldı, by armies, ordular tarafından, in war, savaşlarda, to transport equipment, malzeme taşımak için, malzeme taşımak için. And by scientists, ve bilim adamları tarafından kullanıldı, meteorolojiyi araştırmak için. After the airplane, uçaktan sonra, was invented, uçak icat edildikten sonra, people lost, kaybetti, interest, ilgisini, in balloons, balonlara olan ilgisini genellikle kaybetti.
Planes, uçaklar were much faster, daha hızlı idi. And easier, daha kolaydı kontrol etmek. However, ancak some people today, bugün bazı insanlar still hala like sever to go up, yükselmeyi in balloons, balonlarda. High up in the balloon basket, bir balon sepetinde yukarı yükselmek. They find peace and quiet. Onlar buluyorlar huzur ve sessizlik. Burası düşük oldu. Buraya ne diyeceğiz? Yükseldiği zaman. Burada sanki bir when düşmüş gibi, değil mi? Yükseldiklerinde onlar huzur ve sessizlik buluyor. They also, onlar ayrıca have a wonderful, sahiplerdir, view of the world below, aşağıdaki dünyanın manzara, muhteşem manzarasına sahiplerdir. Görürler yani. Evet. Alıştırmalara bakalım. Birinci paragraftaki it kime gidiyor? Ben işaretlemiştim. Yine de bakalım. Bakıyoruz kime? The first means of air transportation. Birinci sorunun cevabı bu. Burayı yazınız. İki, ikinci paragraftaki it kime gidiyor? Onu da yazdım. Flying a balloon. Burası da flying a balloon olacak. That same year, paragraf dört. Aynı yıl diyor. Dördüncü paragraftaki aynı yıl ne zaman? bin yedi yüz seksen üç. En yakın o yıl var. bin yedi yüz seksen üç. Evet kıymetli dostlar, bu şekildeydi parçamız. Bu uzun cevapları da cevaplayalım. O şekilde metnimizi bitirelim. What were some of the dangers early balloonists were faced with? Ee, ne idi bazı tehlikeler ilk baloncuların yüz yüze kaldığı? Hemen kare içine alıyorum. Siz de onu ilgili yere yazıyorsunuz. Balonlar ne oluyordu? Yanabiliyordu. Değil mi? Düşebiliyordu. Evet, orayı bul nereden bulacağız şimdi? Buldum. Şuradan itibaren sometimes sometimes the balloons fell suddenly, sometimes they burned, but these dangers did not stop the balloonist. Bu sorunun cevabı da burası. Bu iki cümle.
Evet. How does a good pilot? İyi pilot nasıl olur? Balonun yönünü kontrol eden iyi pilot nasıl olur? Hemen bakıyoruz. Doğru cevabı şurası. He or she can raise and lower the balloon to find the right wind direction. Bu kısmı yazıyorsunuz. Geçtik öbür soruya. Why weren't there any passengers? Balloon. Diyor ki bu kardeşlerin balonlarında niçin herhangi bir yolcu yoktu? Hemen bakalım. Doğru cevap burası olacak. It was a test balloon without passengers. Evet. Çünkü test balonuydu. Doğru cevap burası olacak. Geçtik. Öbür sorumuza bakıyoruz. What ne made yaptı the balloons balonlar stay up in the air. Havada kalmak. Kalan balonlar ne yaptı? Havada kalan balonlar ne yaptı? Hemen işe, e, şurayı işaretliyoruz. They onlar baloncular built a fire built a fire under the balloon to make the air hot. Bu kısmı yazıyoruz. Altı, altına bir ateş yerleştirdiler. Ne kadar süre uzunluğunda ilk bağımsız balon uçuşu sürdü? Hemen bakıyoruz. Beşinci paragraf. The first free balloon flight was diyor. Ne zaman? Şöyle diyeceğiz. The balloon flew for ne kadar sürmüş? yirmi beş dakika üzerinde, Paris'in üzerinde sürmüş deyip geçiyoruz. Doğru cevabımız orasıydı. What was the importance? Önemi ne idi balon uçuşunun bin yedi yüz seksen beşte? Hemen bakalım. Neymiş? A major event in the history of ballooning was the first long flight. İlk uzun uçuş, su üzerindeki ilk uzun uçuş olmasıymış özelliği. Evet. Yedinci soru. How did Blanchard and Jeffers, bu iki kişi prevent önledi, balonlarının denize çarpmasını önlediler.
Ne demiştik? Üstlerini çıkarttılar, daha hafif yaptılar. Şöyle diyeceğiz. They, o iki kardeş, threw out, attılar, some equipment, bazı eşyaları ve giyecekleri balonu daha hafif tutmak için. Evet, bu işaretlediklerimi buralara yazıyorsunuz yani. Beside traveling, write down two other uses of balloons. Ne diyor? Ee, seyahat etmenin yanı sıra diyor ötesinde. Write yaz down aşağıya iki diğer uses of balloons. Balonların iki diğer kullanımını yaz. Yani seyahatten başka diyor. Ee, o da şu. Ordu. Army. Evet. Balloons were also used by armies in wars to transport equipment yazıyorsunuz. Sonra and by scientists to study the meteorology. Bu kadar. Yani şu balondan meteorolojiye kadar olan kısmı oraya yazıyorsunuz. Evet kıymetli dostlar, bu videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, oynatma listesindeki videolara göz atmayı unutmayın. Katıl butonundan sizlere özel paylaştığım videolara göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.